Ev tozu alerjisi hava yoluyla maruz kaldığımız bir e, alerjen türüdür e, ve biz soluma yoluyla bu e, akarları ve onların vücut parçalarını vücudumuza aldığımızda bağışıklık sistemi buna karşı bir aşırı yanıt oluşturur. Bu aşırı yanıt da solunum yolunda bir aşırı hassasiyet yaratır. İşte solunum yolunda yaratılan bu aşırı hassasiyet eğer akciğerlerde kendini gösterirse alerjik bronşit ya da alerjik astım bronşit diyebileceğimiz bir durumla karşılaşırız ki burada tekrarlayan öksürük, hırıltı, nefes darlığı ataklarıyla kendini gösterir. Ancak solunum yolunda burnu tutarsa eğer alerji, ev tozu alerjisi, o zaman alerjik nezle şeklinde kendini gösterir ve özellikle ev tozu akarına bağlı alerjik nezlenin çocuklarda sıklıkla burun tıkanıklığını ön planda yarattığını biliyoruz. Ağzı açık uyuma, horlama ve burun tıkanıklığına bağlı hastalıkların görülmesi ki burada tekrarlayan orta kulak iltihabı ve sinüzitler sayılabilir. Ev tozu alerjisine bağlı alerjik nezlenin çocuklarda en sık ortaya çıkış şeklidir. Yine e, alerjik nezlenin çocuklarda hapşırık, burun kaşıntısı ve burun akıntısı şeklinde seyrettiğini bilmeliyiz. Özellikle sabah uyandığında çocukta görülen belki on on beş kere peş peşe gelen hapşırıklar, e, sebepsiz burun akıntıları, çocuğun burnunu e, yukarı doğru iterek e, kaşıması, bunlar da yine ev tozu akarına bağlı alerjik nezlenin belirtileri sayılmalıdır. Tabii ki çok daha nadir olmakla birlikte ev tozu akarlarının ciltten emilerek e, alerjik egzamaya yol açtığını da bilmek gerekir. Özellikle cilt kuruluğu ve e, kaşıntıyla seyreden bu hastalık e, büyük çocuklarda özellikle dirsek içlerinde, diz arkalarında görülen e, egzama, kabarık, kırmızı döküntüler şeklinde kendini gösterebilir.